Halkının hizmetinde olduğu sürece biz de onu diyoruz zaten. Bize destek verin. Ama biz istikametten saptığımız zaman sakın ha bize destek vermeyin.
Tamam abi işte ya, ne güzel abi, çok büyük adam diyorum ben size, anlamıyorsunuz ya. Bak ne diyor? Yoldan saparsak, adaletten saparsak destek vermeyin diyor. Vermeyin. E sen veriyorsan hala, hala Sayın Erdoğan'ın bu sözüne rağmen hala peşinden gidiyor, alkışlıyor ve destekliyorsan, e abi ne yapsın reis ya? Dünya lideri ne yapsın abi? Bulmuş böyle bir kitleyi. E niye bıraksın? Niye C H P'ye, niye Kılıçdaroğlu'na, niye İmamoğlu'na yedirsin ya? Değil mi ya? Bu arada yedirsin dedim. İmamoğlu gelince yer mi? E bilemiyoruz. Bilemiyoruz. Sayın Erdoğan da şu anda, İmamoğlu şu anda konuşuyor ya. Erdoğan da eskiden böyle konuşuyormuş. İmamoğlu şu anda böyle konuşuyor. Yarın öbür gün bu gücü ele geçirdiğinde ne olur bilemeyiz.